Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan ordusu için ayırdığı teçhizatları Ukrayna'ya göndermeyi planladığı ileri sürüldü.
A B D Afganistan'a ayırdığı teçhizatları Ukrayna'ya göndermeyi planlıyor. Bu iddia A B D basınından geldi. Ukrayna ile Rusya arasındaki kriz sürüyor. Moskova yönetiminin sınıra asker yığdığına dair söylentilerin ardından gerilim iyice tırmanmış durumda. A B D basını Biden yönetiminin Kiev'e askeri destek hazırlığında olduğunu yazdı. Wall Street Journal gazetesi Washington yönetiminin Afgan güçleri için ayırdığı askeri ekipmanları Ukrayna'ya göndermek istediğini ileri sürdü. Biden yönetimi Afgan ordusu için tahsis edilen helikopterleri ve diğer askeri teçhizatı Ukrayna'ya yönlendirmek için bir planı değerlendiriyor. A B D'li yetkililere dayandırılan haberde helikopterler Ukrayna kuvvetlerine daha fazla hareket kabiliyeti sağlayacak ifadesi kullanıldı. İstihbarat raporları Moskova'nın Ukrayna yakınlarındaki asker yığınağının gelecek ay en üst düzeye ulaşabileceğini söylüyor.